Mutfağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün böyle çayın kahvenin yanında atıştırmalık böyle susamlı krokan hazırlayacağım. Susamlısı olur, fındıklısı olur. İnşallah önümüzdeki günlerde fındıklı krokan da hazırlayacağım. Pastalarınızda da böyle üzerine kıyır kıyır olan güzel bir krokan olacak. Efendim burada ölçülerimizde ne var hemen paylaşayım sizlerle. Bir su bardağı susam var, bir su bardağı toz şeker var. İki malzemeyle oluşan bir atıştırmalık çayın kahvenin yanında ev yapımı. Kendiniz yaparsanız böyle mis gibi evinizde önce bir karamel kokusu olacak. Sevgiyle. Herkes hazır mı? Herkes geldi mi? Hoş geldiniz. YouTube'da canlı yayındayız. Efendim susamı görüyoruz. Aydın'dan gelen susam ve efendim toz şeker. Önce şekeri tavanın içerisine alıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Tavayı önce hemen ısıtmıştım ki çabucak erisin diye. İnşallah bir canlı yayın kazası yaşamayız. Allah üstüne.
Dumanlar çıkıyor.
Merve sorma kızım. Zaman kazanalım diye.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Merve yanıyoruz yavrum. Yanıyoruz, dumanlar çıkıyor. Aman ya Rabbi. Galiba fazla yandı. Bir canlıya kazasıyla <laughs> karşı karşıya olacağız gibi duruyor. Allah aman ya Rabbi yapma. Şeker gözünü seveyim. Biraz korkuttu ama şimdi sakinleşti. Normalde yani soğuk tavaya almamız gerekir. Ben dedim ki biraz ısınsın da zamandan tasarruf edelim. Zaman kaybetmeyelim. Tava ısınsın dedim. O sırada da unutuvermişim canlı yayın öncesi. Evet, karamel. Efendim susamlı, atıştırmalık güzel böyle bir tarif hazırlıyorum sizin için canlı yayında. YouTube'da birlikteyiz. Yeniden tavanın ateşini yakıyorum. Bu defa ısık yakacağım.
Şekerin kokusu da geldi.
Geldi geldi. Böyle mutfağımızı bir dumanlar sardı. Yalnız bu karamel yaparken önemli bir püf noktası vardır kıymetli takipçilerim. Mutlaka böyle çelik tavalar kullanın. Yani içerisinde teflon, buna benzer yani bir şeyle kaplanmış tava kullanmayın. Şeker eridikten sonra karıştırabiliriz. Çabucak yandı. Anında yandı. Bak bak. Evet, şu anda karamelimiz hazır. Buranın üzerine gelecek. Hiç bekletme. Daha fazla bekletme, yakarsın Oktay Usta. Ne geliyor? Susam geliyor. Canlı yayında susamlı krokan hazırlıyorum. Efendim kahvenin çayın yanında dedik kıymetli takipçilerim böyle atıştırmalık. Evet, bir like gelir mi? Beğeni butonuna basar mısınız rica etsem? Evet, hemen şöyle susam ile karameli karıştırıyorum. Mis gibi susam ve karamel kokusu da mutfağımızda. Merve çayın suyu da kaynadı. Şöyle bir görelim mi? Allah Allah, çayın kahvenin yanında dedik. Çay suyu da kaynadı.
Şimdi burada dikkatli olacağız. Kıymetli takipçilerim, susamı fazla yakmayalım. Böyle güzel susam kavrulmuş olsun. Ondan sonra bu tamam demektir. Merve şu anda hazır sayılır. Telaş halindeyim. Canlı yayındayız. Yakma Oktay Usta diyor seyircilerim. Evet efendim, dikkatli bir şekilde. Şimdi şu an susamımız da karamelle birlikte biraz daha kavruluyor. İşte tam istediğimiz kıvama geldi. Şu an susamın kokusunu aldım. Hemen şöyle yağlı kağıdımızı yağlıyoruz. Hafiften bir yağladıktan sonra hazır mısınız? Geliyor, sevgiyle geliyor. Akıyor efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Canlı yayında Oktay Usta çayın kahvenin yanına atıştırmalık bir tarif hazırlıyor. Susamlı krokon hazırlıyor efendim. Al bakalım aşçım. Hepsini tamamen şöyle alıyoruz. Çok sıcak. Oldukça sıcak. Aman dikkat edelim. Özellikle çocuklarımızı yaklaştırmayalım. Dikkatli olalım çünkü karamel çok ciddi yakar insanı. Ondan dolayı söylüyorum. Tamam. Şimdi hemen şöyle yayıyorum. Evet. Burası. Ama şu an mutfağımız <laughs> yanmış şeker karamel kokusu içerisinde. Evet. Şimdi aldım.
Çelik tavayı önceden mi ısıtmak lazım ustam?
Yok, ısıtmayın, ısıtmayın. Ben birazcık ısıtayım da ısınma süresini beklemeyelim canlı yayında diye tavanın altını açık unutmuşum kıymetli takipçilerim. Şimdi bakın bu tavayı bir coslatacağım mecburen. Başka çarem yok. Çünkü çıkartmanın yöntemi su, sıcak su olabilir, biraz da kaynatın. Hazır mısınız? İşte. Çok da coslama doktor diyeceksiniz. Biraz kaynatın, hemen bırakır kendini. Ondan sonra temizliği de kolay olur. Canım sen orada bekler misin? Şimdi geliyoruz karamelimize. Bakın buradaki şu an sıcak haliyle bıraktı biraz kendini. Ondan sonra üzerine hemen bir tane daha yağlı kağıt kapatacağım. Kapat aşçım. Evet, yağlı kağıdı kapattıktan sonra merdane yardımıyla böyle hafiften hafiften ileri geri ne yapıyoruz? İnceltiyoruz.
Tarifi tekrar edebilir misiniz demişler.
Tabii bir su bardağı efendim susam, bir su bardağı kıymetli takipçilerim içerisinde ne var? Toz şeker var. Birebir bir ölçü. Ha, şu merdaneyi arıyorum. Canlı yayında birlikteyiz. Kağıt altına kaydığı için böyle bir elimde kağıt tutup bir elimde de merdaneyi de susamlı, karamelli efendim karışımımızı hemen sıcakken yayalım. Çünkü çok çabuk bir şekilde sertleşmeye başlar. Ondan dolayı söylüyorum. Merve sen oradan bir eline şu kağıdı yakalayabilir misin rica etsem?
Acaba herkes yayını bulanık mı görüyor? Öyle bir yorum gelmiş ama.
Öyle mi? Yeterince internet mi çekmiyor acaba? İnternet sıkıntısı mı oldu? Bilemiyorum kıymetli takipçilerim. İnşallah öyle bir sıkıntı yaşamamışızdır siz de biz de.
Hemen büyütüyorum.
İnternette çekiyor gözüküyor ama bir sıkıntı evet olmuş, kusura bakmayın.
Çok özür dileriz efendim. Çok. Bu merdaneyle yol alamadım Merve.
Aa.
O zaman bu merdaneyle devam edeceğim. Şimdi böyle güzelce inceltelim. Biraz bekledim ya, zaman kaybettik. Hiç beklemeyeceğiz. Hemen dökeceğiz. Ondan sonra üstüne yağlı kağıdını koyup hemen merdaneyi yayalım. Ben çünkü biraz yanından uzaklaştım. Ne yaptık o sırada? İşte tavaya su filan derken zaman kaybı oldu. Sertleşmeye başladı anında. Ondan dolayı söylüyorum. Evet, bakalım. Evet. Biraz daha ince olacaktı. İstediğim inceliğe gelemeden katılaştı kıymetli takipçilerim. Bunun püf noktası hiç zaman kaybetmeyin. Dökün, hemen üstüne kağıdı koyup ve anında yayarsanız sorun olmaz. Açalım bakalım şimdi.
Kameranın camını da sildim yayından önce. Herhalde internetle alakalı bir sıkıntı oldu.
Evet.
Kusura bakmayın lütfen.
Belki bir şey de olabilir Merve. Bizim tavadan çok dumanlar çıktı ya. İçerisinde.
Ekran herkes çok bulanık olduğunu söylüyor.
Öyle mi? Efendim çok özür diliyoruz. Kıymetli takipçilerim. Teknik bir herhalde sıkıntı oldu. Şimdi bakın sertleşmeye başladı. Görüyor musunuz? İşte böyle. Bak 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 bak. Çok güzel oldu. Gayet başarılı oldu. Şimdi şöyle Allah. Bugün bir aksilik var mı?
Şu an netleşti mi? Tamam.
Netleşti ama asıl netleşmeyen şeyi bilseniz kıymetli takipçilerim. Ben bunu kağıttan düşürdüm, yapıştı. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Canım benim. Gelir misin? Allah yardım etti. Kırılacak, kopacak diye çok korktum. Soğuyana kadar kağıdın üzerinde tutalım. Ben şöyle bir şov yapmaya çalıştım filan, bir hareketler filan yapayım diye ama olmadı. Beğeniler geliyor mu? Kalpler geliyor mu? Evet, canlı yayında YouTube'da birlikteyiz. Hemen tezgahımı siliyorum. Böyle 3-5 dakikanın içinde hemen soğuyor, sertleşiyor. Ondan sonra kıtır kıtır kesme bölümüne anında ulaşıyor. Bizim biliyorsunuz her hafta bir süsleme yapıyoruz. İnşallah bugün de mangodan bir süsleme yapacağım. O sırada bizim
Biz çayı da kapatalım en iyisi. Çünkü büyük ihtimal dumandan bir bulanıklık.
<laughs> Merve, şeyden de olabilir yavrum. Bizim şekeri baştan çok fazla bir yaktığımız için ondan da olabilir. Böyle bir an böyle dumanlar çıktı buralarda. Ben çok korktum. Canlı yayın kazaları Geçmişte de çok yaşamışlığımız var ama <laughs> her yaşadığımızda insan bir panik oluyor ister istemez.
Filipinler'den selam olsun demişler.
Aleykümselam, dünyanın neresinden, ülkemizin neresinden, hangi şehirden, hangi bölgeden takip ediyorsanız lütfen hemen yorumlara yazarsanız biz de buradan inşallah hangi şehirden olduğunu Merve sizler için okuyacak. Evet, artık tutabiliriz bakın, sıkıntı yok. Sertleşti, karamelimizi görüyoruz. Bu susamlı bir karamel. Böyle krokan oluyor böyle bu şekliyle. Çok güzel olur böyle kıtır kıtır incecik açarsanız. Bu normalde bu kağıdın büyüklüğünde olması gerekiyordu. Hiç biraz beklettiğim için biraz böyle daha kalın oldu ama normalde incecik oluyor. Evet, orası tamam. Biraz soğurken biz de her hafta bir süslemeye yer veriyoruz. Bu haftaki süslememiz de mangodan olacak. Geçtiğimiz haftalarda elmadan süslemeler yapmıştım. İnşallah bakalım başarabilecek miyim bu haftada mangodan bir süsleme yapacağım. Mangoda püf noktası yumuşak olması önemli. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgiyle kes bakalım aşçım. Bir daha kesiyorum. Cenab-ı Allah'ım ne güzel nimetler veriyor. Evet. Şimdi şuradaki sert dokusunu alacağız bunu. Canım sen gelir misin? Şunu şöyle aldık. Çünkü burası sert tahtamsı bir yapısı var. Ondan dolayı o bölgeye şey yapamayız. Şimdi hemen şöyle bir motifle bakalım. Canlı yayında Oktay Usta mangodan bir motif yapmayı planlıyor. Bakalım yapabilecek mi? Az sonra hep birlikte göreceğiz. Bu sefer bir baklava dilimi yapayım şöyle. Baklava dilimi olması için.
Tamam, yaklaşmayalım. Yaklaşınca da bulanıklaşıyor dediler.
Merve bizim şey mi acaba? Şeker gitti de bizim lense mi yapıştı? O da olabilir.
Bugünlük böyle oldu. Bir dahaki sefere inşallah daha güzel olacak.
Kıymetli takipçilerim, hakkınızı helal edin.
Ben çok yaklaşmadım şöyle.
Muhtemelen şeyden de olabilir. Bizim <laughs> şeker yandığında lense doğru gitmiş olabilir. Evet, şimdi şöyle parmak uçlarıyla tutuyorum ve açıyorum. Hazır mısınız? Sevgiyle açılıyor. Oktay Usta'dan efendim güzel bir motif geldi. Beğendiniz mi? Yorumlar gelir mi? Beğeniler gelir mi? <laughs> Sizin için hazırlıyorum. En güzel tariflerle birlikte böyle meyvelerle, sebzelerle, süslemeler de paylaşmaya çalışacağım inşallah. Her hafta bir motif çalışması yapacağız. Canım şöyle alalım. Hemen diğerinde bir daha çevir açtım. Burası biraz daha soğusun. Evet, burası biraz daha soğurken, krokanımız soğurken hemen bir motif daha yapalım. Mangodan şöyle bıçak ucuyla kabuğunu kesmeden şöyle kalem tutar gibi bıçağınızı tutuyorsunuz. Alt kısmından da elinizi kesmemeye özen gösterin lütfen. Çünkü bakın böyle baktığınızda hiç kesilmemiş oluyor. Evet, şimdi de hemen yine aynı şekilde deminki baklava dilimiydi, o da küp küp olacaklar.
Canlı yayında YouTube'da birlikteyiz. Her hafta canlı yayın açmaya özen gösteriyoruz. Hafta içleri açmıştık. Hafta sonları da denemeler yapıyoruz. Bakalım sizlerden hafta içi mi hafta sonu mu istiyorsunuz? Evet efendim. Şimdi de küp küp olan kesimi de paylaşıyorum. Nasıl buldunuz? İkisini al bakalım aşçım eline. İkisini de görelim. Beğendiniz mi? Nasıl? Var mı istediğiniz başka tarifler? Beğeniler ve yorumlar gelir mi? Dünyanın neresinden, ülkemizin neresinden takip ediyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdi krokonu kesme zamanımız gelmiş. Bakın. Sesi duyuyor musunuz? Çatır çatır. Evet. Bakalım nasıl keseceğiz. <laughs>
Elimizle de koparabilir miyiz kesmeden?
Koparabiliriz tabii. Şimdi bütün denemelerimizi yapacağız inşallah burada. Bir kesmeye çalışayım, nasıl kesiliyor görelim. Kesemezsek de kopartacağız. Hazır mısınız? Bak bak sese bak bak. İşte bu. Bu çıtırtı sizin mutfağınızda olacak. Allah Allah. Şimdi elle denemeye de gelelim. Gel bakalım canım. Hazır mısınız? Çıt sesiyle. İşte böyle. Parça parça kopartın. Böyle çayının kahvenin yanında. Bunlar ev yapımı, el yapımı olduğu için güzel, gayet doğaçlama yapılmış. Mis gibi böyle şu an mutfağımız karamel kokusu, kavrulmuş susamın kokusu. Sizin de evinizde, yuvanızda olacak inşallah. Oktay Usta'dan bugün böyle farklı bir tarif olsun istedim. Normalde pastanelerde, lüks yerlerde satılan bu ürünlerin aynısını sizler için hazırladım. Hem burada yaptığınız zaman güzel böyle aktivite olur mutfağınızda, hem de ekonomik olur efendim. Bunlar normalde dışarıdan aldığınızda çok pahalı spesiyel ürünlerdir. Spesiyel ürünleri sizin için hazırlıyorum. Canlı yayında YouTube'da birlikteyiz. Sizlerle inşallah her vakit canlı yayınlar olacak. Sizlerin gelmesini istiyorsanız, beğeniyorsanız lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayın. Şimdi yaptıktan sonra krokanımızı hemen şöyle bir cam kase içine alıyorum. Al bakalım aşçım. Oktay Usta, sen neler yapıyorsun böyle? Her şey sizler için. Bir de bunun fındıklısı var, Antep fıstıklısı var. İnşallah eğer isterseniz onları da sizler için hazırlarım. Bir canlı yayında bugün krokon tarifimiz oldu. Kapağını kapatayım mı? Açık mı kalsın?
Açık kalsın böyle.
Açık kalsın, tamam öyleyse. Evet, hemen şöyle alıyorum. Bir elimde krokanlı tarifim, bir elimde de efendim mangodan hazırlamış olduğum motifle birlikte diğerini alamayacağım Merve.
Yok, ikisi böyle yeterli.
Veda vakti. Efendim sizleri çok seviyorum. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günleriniz olsun. Allah evinize bolluk, bereket, huzur versin. İstediğiniz tarifleri sizler için hazırlamaya devam edeceğim. Döner sormuşsunuz. Efendim yaprak döneri YouTube kanalımda İskender'e çevirdim. Çok güzel oldu. Gördüğüm seyircilerim diyor ki Oktay Usta o nasıl bir tatlı, hem ekonomik hem lezzetli hem de evde oluyor tarifler. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi lütfen bizden esirgemeyin. Sizlerin desteğiyle 10 milyona doğru YouTube kanalımız ilerliyor. Destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın efendim. Afiyet olsun.